Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Corridor of Hell oynuyoruz. Atlaya atlaya geçeceğiz son yerlere ama geçemeyeceğiz. Çünkü noob'um. Böyle bir
Yine yanında ben varım.
daha devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya tam tamına Corridor of Hell'in devamı gelecek arkadaşlar.
Evet, yorumlara arkadaşlar, yorumlara oyun önerisi yazmanızı bekliyoruz.
Şimdi tabii ki de hemen ölü çünkü noob'um. Evet, şöyle geçtim.
Ben yine
Şuraya atla. Buraya atladım.
biz oynamaya başladığımız için çok iyi oynayamıyoruz.
Süperim ya. Hemen öldüm. Hemen şurada.
Mükemmel oynuyor.
Başta öldüm ya. Ne bu? Arkadaşlar kastığı için özür dilerim. Uygulama yönetiminden dolayı kasıyor. Aa, map değişti. Güzel.
Aa,
Tam easy diyeceğim. Tam easy diyecektim.
vay.
Bari bölüm zıplamıyor.
İyi aslında.
Dur bakayım zıplayabiliyor mu?
Easy deyince ölmüyor.
Zıplıyorum. Niye zıplayamıyorum? Tamam. Hemen. Mi?
Arkadaşlar bir atlama yeri var. Güzel ama bayağı zor.
Yok, orası kolay benim için.
Benim için de belki bizim gibi yeni başlayanlara ben bir 5-6 kere orayı yaptım.
Bana bir gelebilirsem.
Alıştığım için
Hemen şuradan. Bu. Arkadaşlar üstündeki yazısını almak için ilk önce grubuna katılmanız gerekiyor. Buna tekrar geldiğinizde soldaki shop'a basıyorsunuz ve taksa bastığınızda loyal oluyor açık. Bir de bazı kodlar biliyorum arkadaşlar. Aslında bir tane biliyorum. Ne verdiğini tam anlamadım ama bir şeyler veriyordur. 2 milyon 2M visit arkadaşlar. Büyük harflerle redeem dediğinizde ben de already claim it diyor. Başka ne vardı? Evet, bir tane daha kod var. Sun RBLX. Sun RBLX. Bu da para veriyordu arkadaşlar. Evet, oyuna devam edelim.
yeşilde öldüm.
Ne?
Evet. Arkadaşlar yorumlara yazın, aranızda bu moda sokma gelen var mı?
Geldim en sonunda sıraya.
Şöyle. Aynen. Ben sarıyı yine geçtim.
Hoppa, geçtim. Hop.
Biri kırmızının sonunda öldü. Turuncuya geçen var.
Arkadaşlar kırmızıdayım şu anda. Kırmızıdayım. Kırmızıya geçtim. Yeşile geldim.
Yeşile geçti.
İnşallah videoya özel bir sona geliriz.
Aa, burası çok kolay.
Tam yeşil zor demiştin ya.
Evet.
Nesi zor diyecektim, öldüm. Son kısmında küçük olduğu için son. Evet, yukarıda Sirius Black gibi. Arkadaşlar bize arkadaşlık istemeyi unutmayın.
Aynen.
Ve şimdi söyle aklıma geldi. Arkadaşlar kostümümü değiştirdim. İsmini Rahat Adam koydum. Rahat.
Öldüm. Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Oyunun sonuna gelemedim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir yeşile gelip tekrar yeşile gelip geliyorum. Yeşile gidip. Evet arkadaşlar, yeşile gelmiş arkadaşlar ki değişti arkadaşlar ve yeşile gelmeye çalışırken habire habire öldüm, zorlandım. Aradan bir yarım saat 40 dakika falan ama bir türlü yeşile gelemedim ondan sonra.
Ben 3-4 kere arkadaşlar ben 3-4 kere pembe ay oldu.
Bir daha yapmaya çalışacağım.
2 kere pembe öldüm. 2 kere aldım. Bayağı geçmeye başladım zordu. Böyle.
Hadi be.
Hiç kapıya oynamayacağım. Shift'le çok işe yarıyor.
Arkadaşlar ben kesin şurada ölme tablosuna girerim ama bayağı artmışlar ya. Adamlara bire bire oy bir biliyorlar herhalde. En son baktığımda 6K'ydı.
Ölme tablosu mu var? Tamam, ben ölme tablosu.
Adamlar 7-24 şeye ölüyorlar.
Evet.
Oyuna giriyorlar, sadece ölüyorlar. Adamlar prolar bile.
Ve ben de ölmeye başladım artık.
Birinci bekmek.
Ben ölüyorum artık şu an.
Ya sonra geçemiyorum ya. Hep aynı yerde ölüyorum. Şu yapıca geçsin geçsin ya. Sinirim oldu. Neredeydi o?
En düşük şey 14 ay 12K tabla girmek için 12K kere ölmeniz lazım.
12K kere. <laughs>
Biz zaten 50-60 kere ölüyoruz.
Yani. 200 artıyor bir günde.
Lazım geldiğinde tablo görürsünüz o zaman.
Arkadaşlar 3 gündür video çekmemin nedeni Corridor of Hell iyice kasılmaya çalışıyordum. Çünkü geçmek istiyordum. Bu arada bir arkadaşım daha geldi. O da videoya istiyordu. Arkadaşlar siz de videoya girmek isterseniz ben oyundayken gelirseniz söylerim videoda olduğumu. Ben videoya girersiniz arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşım geldi. Kanka şuna video atsana. Azza ismi. Yazsana. Ben yazamam şu an.
Kanka hedeli piyas. Bilmiyorum. Ana havadan düşmedim. Arkadaşlar bir de kodlara koyabilirsiniz. Bir tane adamda challenge görmüştüm ama challenge koymuşlar. Adam mouse'u hiç diyor böyle. Üf, süper bir adam. Harbiden de yapmıştı. Sona kadar. Bir mouse kullanarak elimi almadan yaptı ya. Ayağım sıkıştı. Düştüm. Ben niye dayanmıyorum?
Sıra biraz değişik.
Arkadaşlar
Ama kırmızı
böyle bir durumda ESC'ye basın. Normalde Roblox tuşuna da basabilirsiniz. Settings'e girin. Yukarıda on off şeyi var. Onu on hale getirdiğinizde ve çıkıp solda shift'e bastığınızda bu açılıyor. Telefonlarda da onu açtığınızda kilit işareti bastığınızda orada çıkıyor. Yani bilgisayar şey yapıyor. Bu da ona böyle.
Arkadaşlar yine hatırladım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hiç like atmıyorsunuz.
Aynen. Görüyoruz arkadaşlar.
Abone olmayı, izlenmesi fazla oluyor ama abone olmayın.
İzliyorsunuz. Abone, like. Yok arkadaşlar böyle olmuyor. Bir de arkadaşlar yeni mouse aldım. Instagram'da takip edenler görür. Instagram'a atacağım mouse'un resmi. Instagram Yasin Ariker. Takip etmeyi unutmayın. Devam edelim. Reklam da güzel. Arkadaşlar saydı onu da söylerdim ama Instagram'ı yok. Geri geri yapacağım. Yapamadım. Geri marş. Böyle şey.
Burası çok zor. Ben nedense hep ölüyorum.
Hareket yapacağım, yapamadım arkadaşlar.
Ben bunu bir kere geçemedim.
Şuraya şöyle atlıyoruz.
Aa, geçtim.
Buraya. Arkadaş nazar değmiyor. Ne güzel. Şimdi ben videonun sonuna bakayım ben hızlıca. Şuradan. Evet. 7. Bir üç kere daha öldükten sonra bir kere daha öldükten sonra bir kere daha öldükten sonra videonun sonuna geldim.
Tamam. Bir sonra.
Hemen şuradan atladım.
Evet.
Şuradan atladım. Buradan tamam.
O çok zor.
Buradan da geçtim.
Ben bir kere daha öldüm. Yasin taktiğini kullanmak isteyenler
Buradan da öldüm. Yere arkadaşlar da Emir Kartal, Emir Kartal demişim.
ben.
Melih kardeşi unutmayın. Her videosunda şanslı bir kişiye Robux atıyor arkadaşlar. Videosunda yapıyor bunu.
Onu söylemiş olsun Yasin. Çekilişleri ben de katılıyorum mesela.
Robux'u kaçırmayın arkadaşlar. Yeni oyuna girdi, oraya girmek istiyordu. Instagram'dan 1000 Robux çekiliş. Boşuna kullanıyor. Bana ne için kullanacağını söyledim. Neymiş? Saber Simulator'da alacakmış. O da 999 Robux. O kadar Robux'um olsa ben yani bu rahat adamı kullanmam.
Daha iyi derler.
Aynen. Neyse. Adamı suçlamayalım. Kendi isteği. Sonuçta.
Aynen.
Kendi
Aynen.
adamları yargılamayalım şimdi.
Çok hızlı. Ben fantazileri.
Kanka videonun sonuna gelelim.
Tamam, ben şöyle atladım.
Gel yanıma.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.